Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Muhammet Turan Şehitoğlu, Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar bugünkü dersimizde size fiilde çatı, diğer adıyla eylemde çatı konusunu anlatacağım. E, fiilde çatı konusu bazı yerlerde çatısı bakımından fiiller şeklinde de karşımıza çıkabilir. O sebeple diğer isimlerini öğrenmemize de fayda vardır. Öğrenmemiz gerekiyor. Bunları dile getirdikten sonra metinleri şöyle bir gözden geçirelim. Fiilde çatı konusu nedir? Ona temas edelim, tanımını yapalım. Daha sonra fiilde çatısı konusunun alt başlıklarını işleyelim. Arkadaşlar, birincisi fiilde çatı konusunu işlerken, ele alırken e, fiil zemini üstünde, fiil temeli üstünde bir çatının oluşturulduğunu görürüz ki o bir tarafını özne olarak ele alabiliriz. Yani zemine fiilse bir tarafı özne olarak düşünebiliriz. Diğer tarafı nesne olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Aklımızda kalması bakımından bu şekilde değerlendirebiliriz. Ee, fiilde çatı özelliğini arayabilmek için bir cümlede onun fiil cümlesi olması şartı var. Bunu uyarıda da dile getireceğiz. Fiillerin özne ile ilişkisi ve nesne alıp almaması bakımından incelendiği konunun adıdır fiilde çatı konusu. Peki eylemci çatı konusunu değerlendirirken dediğimiz gibi neye dikkat ediyoruz? Sadece fiil cümlelerinde çatı özelliğinin arandığını unutmayacağız. Arkadaşlar, çatı bakımından fiiller ikiye ayrılıyor. Birincisi öznesine göre fiiller, öznelerine göre fiiller. Diğeri nesnelerine göre fiiller. Alt başlıklarını bilmeniz, bir tablo oluşturmanız sizin faydanızadır. Ee, bu şekilde kalıcılığını sağlarsınız konunun. Ee, aynı zamanda konuya çalıştıktan sonra da alt başlıklar üzerinden değerlendirmeler, çalışmalar yaparsanız, tablolar oluşturursanız sizin işleriniz kolaylaşır arkadaşlar. Çatı bakımından fiilleri öznelerine göre fiiller olaraktan ele alacağız, inceleyeceğiz. Etken fiil, edilgen fiil, dönüşlü fiil, işteş fiil olaraktan öznelerine göre fiiller konusu dörde ayrılmakta. Nesnelerine göre fiiller konusunu da yine dört alt başlık halinde inceliyoruz.
Geçişli fiil, geçişsiz fiil, oldurgan fiil, ettirgen fiil. Arkadaşlar, fiilde çatı konusunun alt başlıkları bunlar. Peki bu alt başlıklar içerisinde ne gibi özellikler var? Öznelerine göre de neyi esas alıyoruz? Nesnelerine göre de neyi esas alıyoruz? Onu da şimdi beraberce temas edelim. Konumuzu zihnimize yerleştirelim inşallah. Değerli gençler, birinci başlığımız öznelerine göre fiiller. Yani burada fiilleri özneleri bakımından ele alacağız. Öznelerin özelliklerine göre değerlendireceğiz. Etken fiil. Etken fiille karşı karşıyayız. Peki etken fiilde neye bakıyoruz? Etken fiil nedir? Etkin olan fiilden aklımızda tutmaya çalışalım. Yani bir irade var, bir irade etkin. Bir iradeden söz edebiliyoruz. Öyleyse bunu o şekilde değerlendirebiliriz. Arkadaşlar, etken fiilde eylemi gerçekleştiren özne bellidir. Belli olmasından kastettiğimiz nedir? Bu gerçek özne olabilir, gizli özne de olabilir. Bu eylemde arkadaşlar L N yapım eki yer almaz. L N yapım ekinin yer almadığı kısım olaraktan değerlendiriyoruz. Aslında bizim e, aklımızda tutmamızı sağlayacak unsurlardan birisi de, özelliklerden birisi de bu. Yani dönüşlü fiilde çünkü buna rastlayacağız, edilgen fiilde buna rastlayacağız. Öyleyse ayırıcı unsurlarından birisi nedir? L N yapım eki olmuyor. Eylemi gerçekleştiren bir irade var. Gerçek özne veya gizli özne olabilir. Örneklerden yola çıkaraktan bunların ispatını yapalım. Arkadaşlar, ilk cümlemizde Emine Işınsu bana çok zarif yaklaştı dedik. Peki, yaklaşan kim? Emine Işınsu. Yaklaştı. Kim yaklaştı? Emine Işınsu yaklaştı. Burada iri, irade belli mi? Evet belli. Yapan kişi belli. L N eki var mı? Yok. Öyleyse bir sonraki örneğe bakalım. Uzaktan eğitim derslerini takip ediyor.
Uzaktan eğitim dersini takip ediyorlar. Takip edenler kim? Onlar. Burada gizli özne şeklinde kullanmışız. Takip etmek, takip ediyor. Burada herhangi bir e, L N yapım eki var mı? Hayır. Şuradaki lar eki ne eki? Kişi eki. Öyleyse biz bunu da L N'den sayıyor muyuz? Hayır, saymıyoruz. Bahsettiğimiz ekten saymıyoruz. Öyleyse burada zikrettiklerimiz bizim için arkadaşlar etken fiile örnektir. O mısralar beni etkiledi. O mısralar beni etkiledi. Etkiden etkilemek. Arkadaşlar o mısralar beni etkiledi cümlesinde etkileyen unsur belli mi? Belli. Etkilenen unsur belli mi burada? Etkilenen unsur beni etkiledi. Demek ki şöyle bir şey var. Daha sonraki konuda dile getireceğiz. Hem etkileyen, hem işi yapan, hem işten etkilenen dönüşlü oluyor. Burada işi yapan, eylemi gerçek, gerçekleştiren unsur mısralar. Etkilenen unsur ben. Yani nesne durumunda. Öyleyse biz buna ne diyemeyiz? Etken fiil diyemeyiz. Son örneğimizde ise samimiyetimiz bu kötü planı yıkacak. Planı yıkacak, yıkacak. Bütün bunlara baktığımızda yıkmak bir eylem, yıkacak gelecek zaman eki, herhangi bir L N yapım eki var mı? Yok. Belirli bir irade var mı? Var. Bu ister somut olur, ister soyut olur arkadaşlar. Eylemi gerçekleştiren unsur. Samimiyet soyut bir öge ama belli mi? Belli. Öyleyse bütün bu örneklere, etken fiile dair örneklere baktığımızda eylemi gerçekleştiren bir öge var. Gizli özne veya gerçek özne olaraktan bir öge var. Ve bu işten etkilenenler söz konusu öznenin dışındaki ögeler mi, unsurlar mı? Evet, öyle. Öyleyse biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Öznelerine göre fiiller içerisinde etken fiil örnekleri diyoruz. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimize geçtiğimizde arkadaşlar edilgen fiilden bahsedeceğiz. Edilgen fiil, etmekten edilmek, şuradaki L eki bize belki bir şeyleri hatırlatır. Çünkü burada L N ekinin öneminden bahsedeceğiz. Edilgen fiilde eylemi gerçekleştiren belli değildir. Muhakkak onu yapan bir özne vardır ama burada cümle içerisinde zikredilmez, söylenilmez. Söylenilse bile dolaylı şekilde söylenilir.
Ama bizim aklımıza ilk gelecek şey eylemi gerçekleştiren bir özne yok ya da belli değil diyeceğiz. Özne varsa da belli değil. Eylemi gerçekleştiren belli değil. Tamam. Bu eylemde L, N eklerinden biri bulunur. L, N eklerinden birisi. Bunlar aynı zamanda yapım ekidir arkadaşlar. Akşama doğru düğün salonu süslendi. İlk örneğimize bakalım. Akşama doğru. Ne zaman süslenmiş? Akşama doğru. Süslenen ne? Düğün salonu. Süslemekten süslenmek, süslemekten süslenmek. Şuradaki bizim bahsettiğimiz ne eki yapım eki midir? Evet. Süsten süslemek, süslemekten süslenmek. Demek bir tane yapım ekimiz var burada. Peki düğün salonunu süsleyen belli mi? Süsleyen belli değil arkadaşlar. Süsleyenin belli olmadığı, D N ekinden birisinin yer aldığı cümle edilgen fiil örneğidir. Yan dükkanın camları kırılmış. Kırılmış, kırmaktan kırılmak. L eki var burada. Peki ne kırılmış? Yan dükkanın camları. Bu bir tamlama olduğu için bunu beraberce ele aldık. Camlar kırıldıysa cam, işten etkilenen unsur nedir? Camlardır. Yan dükkanın camlarıdır. Peki kıran belli mi? Kıran belli değil. Evet. İki cümleye de baktığımızda verdiğimiz özelliklerden L N eklerinden biri yer alıyor mu? Yer alıyor. Peki iki cümleye de baktığımızda eylemi gerçekleştiren özne belli mi arkadaşlar? Hayır, belli değil. Öyleyse biz bunlara ne diyormuşuz? Bütün bunlara edilgen fiil örnekleri diyormuşuz. Bizim burada iki tane uyarımız var. Bu uyarımız bizim e, karşılaştığımız sorularda zor duruma düşmemize engel olacak inşallah. Peki ilk uyarımız nedir? İlk uyarımıza bakalım. Edilgen fiilde işten etkilenen öge sözde öznedir. Az evvelki örneklere bakalım tekrardan o zaman. Düğün salonu süslendi. İşten etkilenen düğün salonu mu? Evet. Bu ne oluyormuş? Sözde özne oluyormuş arkadaşlar.
Yan dükkanın camları işten etkilenen edilgen fiilde işten etkilenen öge sözde öznedir dedik. Bu da işten etkilendi mi? Öyleyse sözde özne olarak değerlendiriyoruz. Ve uyarının özelliğine, uyarının özelliğine baktığımızda bir de uyarının örneğine bakalım o zaman. Geçen ders Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu anlatıldı. Anlatıldı. Ne zaman anlatıldı? Geçen ders anlatıldı. Anlatılan kişi, işten etkilenen kişi Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Değerli gençler, anlamaktan anlatmak, anlamaktan anlatmak, fiilden fiil. Anlatmaktan anlatılmak. Burada bir L yapım eki var. Değil mi? Bizim edilgen fiilin başında söylediğimiz özellik burada var. Peki, anlatan belli mi? Anlatan belli değil. Şu ünlemimizi biraz daha düzeltelim. Arkadaşlar bütün bu örnekler bize gösteriyor ki burada yer alan cümleler edilgen fiildir. Edilgen fiile dair son uyarımıza geçelim. Bire baktığımızda cümlede C C eklerinden biri varsa veya tarafından nedeniyle sözcüklerinden biri varsa orada örtülü özne vardır. Örtülü özne oluşur. Peki hocam burada işi yapan belli gibi bir algı oluşabilir. Hocam burada işi yapan belli değil mi? Arkadaşlar burada işi yapanın belli olmasına dair bize ipucu veriliyor ama dolaylı şekilde olduğu için C C eki tarafından nedeniyle sözcüğü dolaylı bir anlam kattığı için bunu biz edilgen fiil olarak değerlendirmeliyiz. Öyleyse edilgen fiil içerisinde tarafından geçerse de C C, Ç Ç şeklinde olursa da bu örnekler edilgen fiile örnektir. Arif Nihat Asya sınıfça anıldı. Şimdi edilgen fiilin özelliklerinden birisi L N yapım eklerinden birisi var mı? Var. Peki Arif Nihat Asya işten etkilenen unsur var mı? Var. L N'de L N kullanımında işten etkilenen unsur ne oluyordu?
Sözde özne oluyordu arkadaşlar. Başka ne söyleyebiliriz? Sokaklar mahalleliler tarafından te- temizlendi. Sokaklar sözde özne, mahalleliler tarafından, mahalleliler tarafından, işte burası ve sınıfça kısmı, şu iki kısım örtülü öznedir arkadaşlar. Yani bir cümlede örtülü özne olması demek, bir cümlede sözde özne olması demek, onu etken yapmaz, onu dönüşlü yapmaz. Sözde öznenin, örtülü öznenin olduğu yerde biz ne diyoruz? Edilgen fiil var diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik dönüşlü fiile. Bunu şöyle aklımızda tutabiliriz. Dönmekten aklımızda tutmak adına bir bumerangı düşünün. Atan bir genç var. O atan kişi, eylemi gerçekleştiren kişi. Peki o işi yapan o işten tad alıyor, keyif alıyor mu? Evet. Bir dönüş var mı ortada? O şekilde aklımızda tutabiliriz belki. Ama işin özüne gelecek olursak, özelliklere bakacak olursak, eylemi gerçekleştiren belli mi olacak burada? Burada belli olacak. Peki hocam gerçek özne var mı? Gerçek özne var. Sözde özne olabilir mi? Olmaz. Örtülü özne olmaz. Gizli özne, evet, gizli özne olabilir. Özne eylemi yapar ve yaptığı eylemden etkilenir. Peki L N eki burada da karşımıza çıkacak mı? Çıkacak. Peki hocam buradaki ayırıcı unsur nedir diye soracak olursanız hemen cevabımız hazır. Burada L N ekleri kullanılmakla beraber eylemi gerçekleştiren belli. Yani bir gerçek özne veya gizli özne var. Edilgen fiil de belli değildi arkadaşlar. Örneklere beraberce temas edelim. Çocuklar derede yıkandı. Yıkamaktan yıkanmak. İstediğimiz ek burada mevcut. Peki yıkanan kim? İşi yapan çocuklar. Peki yıkanma işinden sonra yıkanmaktan keyif alan, yıkanmak neticesinde temizlenen kim? Yine çocuklar oluyor arkadaşlar. Öyleyse biz buna ne diyoruz? Dönüşlü fiil diyoruz. Aldığı haberden sonra çok üzüldü.
L eki var mı üzülmekten? Üzmekten üzülmek var. Peki üzülen kim? O. Üzüldükten sonra yıpranan, etkilenen o işten kişi kim? Gizli öznemiz o. Öyleyse biz buna dönüşlü fiil deriz. Ağaçların arkasına gizlendiler. Gizlenen birileri var. Onlar. Peki gizlemekten gizlenmek ne ekimiz var mı? Mevcut. Peki ağaçların arkasına gizlenenler onlar. O gizlendikten sonra tehlikeden uzaklaşan, tehlikeden e, zarar almadan kurtulan kimler? Onlar. Öyleyse biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Biz buna dönüşlü fiil örneği diyoruz. Ve son örneğimiz dönüşlü fiile dair. Düşman cephe gerisine çekildi. Çekilen kim? Düşman. Eylemi gerçekleştiren düşman. Eylemden etkilenen, ateşten uzaklaşan, bombadan uzaklaşan, mermiden uzaklaşan yine düşman. Çekmekten çekilmekte L yapım eki var mı? Evet. Öyleyse bütün özellikleri sağladığı için biz buna dönüşlü fiil diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dönüşlü fiil ile edilgen fiil arasındaki farkı unutmayın. Eylemi gerçekleştiren belli olduğunu unutmayın. Bu şekilde çok rahat şekilde bulabilirsiniz değerli öğrencilerim. Ve geldik işteş fiile. İşteş. Bize ipucu, ipucunu verecek olan söyleyişteki o ş sesleri. İşteş fiilde arkadaşlar ş ekin olduğunu bileceğiz. Peki eylem birden çok özne tarafından gerçekleştirilir. Tanımı bu. Eylem birden çok özne tarafından gerçekleştirilir. Bu gerçekleştirme işinde ya birlikte yapılma durumu söz konusu ya karşılıklı yapılma durumu söz konusu. Öznelere baktık. Birlikte yapılmış, karşılıklı yapılmış oluyorsa ş, ış, iş, uş, üş eklerinden birisi kullanıldıysa biz ona işteş fiil diyoruz. Örneklere bakalım. Örneklerde araçlar iş merkezinin orada çarpıştı. Kaç tane araç var? En aşağı iki tane araç olacak. Araçlar dediğine göre demek ki birden çok özne var. Çarpışmak nasıl olur? Çarpmaktan çarpışmak. Iş eki var. Burada karşılıklı anlamı var.
Çarpışma eylemi karşılıklı olur. Az önce kırgın dostlar selamlaştı. Demek ki en aşağı iki tane dost olduğu için burada lar eki var. Peki selamlaşmak, selamlamaktan selamlaşmak şey eki karşılıklıdır arkadaşlar. Bu iki örneğimiz karşılıklı işteş fiilinin cümleleridir. Peki diğer örneklere bakalım. Bahçenin sahibini gören çocuklar kaçıştı. Çocuklar birden fazla özne var. Kaçmaktan kaçışmak ış eki almış arkadaşlar. Buradaki ış eki bize neyi gösteriyor? Buradaki ış eki bize e, işteş fiilin eki olaraktan karşım, karşımıza çıktığını gösteriyor ki bu da çocuklar karşılıklı kaçışmaz, birlikte yaparlar bu işi. Öyleyse bu da işteş fiilin birlikte yapılışına örnekti. Seher vakti kavak ağacında kuşlar ötüşüyordu. Birden çok kuş, ötmekten ötüşmek, ış iş eki almış. Burada da birlikte anlamı var. Bu da arkadaşlar işteş fiilin birlikte yapıldığı eylemine örnek cümledir. İşteş fiilde ş, ış, iş, uş, üş eklerine dikkat edersek, öznenin birden çok özne, birden çok özne olduğuna dikkat edersek bu işi halledebiliriz. Not: anlamca işteş fiil, ş, ış, iş eklerini kökte gördüğümüz işteş fiildir. Almanya ile Fransa savaşmış. Savunmaktandır muhtemelen geliş noktası bunun. Ama bu artık kökleşmiş arkadaşlar. Iş, iş eki burada kök halinde yer alıyor. Biz bunu anlamca işteş diyoruz. Bir de oluş bildiren sözcükler var ki fiil olarak karşımıza çıkabilir. Bu sözcüklerde nitelikte eşitlik mevcuttur. Oraya vardığımızda ufuk kızıllaşıyordu. Anlamca bir karşılıklı birlikte yapılma anlamı yok. Nitelikçe ise şurada ış iş ekine yer verildiği için biz buna nitelik yönünden işteşlik söz konusu diyoruz. Ama bizim ço- çoğunlukla karşımıza çıkacak olan nokta şu kısımdır arkadaşlar. Buraya daha çok özen gösterin. Bunlar istisnai durumlardır karşımıza çıkması bakımından. Şu ana dek size öznelerine göre fiilleri, çatı bakımından öznelerine göre fiilleri anlattım arkadaşlar. Bu dersimizde bunlara temas ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.